Adamlar iyi oynuyor mu? Hayır ama böyle taktiksel oynadıkları zaman, bot gibi hareket ettikleri zaman güzel oluyor. Zorluyorlar böyle bak. Helal olsun. Geliyorum kanka. Geliyorum geliyorum. Bekle, oraya da geleceğim. Aha. Aha ona koş lütfen, ona koş. Boş arazisini vurmak istiyorum şu an.
Gel. Cihan abi vurma Cihan abi.
Ay.
Cihan abi. Mezarcı abi taşhane.
Tamam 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 tamam. Ne yapıyorsun? Lan! Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak, bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz. Kanka oyuncu değilsiniz. Sizin hepinizi burada alt ederdim. Sırf beni seviyorsunuz diye bıraktım, ateş etmedim. Bu mu? Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu benim gerçekten ve gerçekten sondu. Bak sondu. Bir daha beni tanı tanıma. Sev sevme. İstediğini yap. Tamam mı? İstersen bu videodan sonra aa Cihan abi şuna bak deyip istersen kız bana. Ama bu yapılan bildiğin karaktersizlik. Artık burama kadar geldi kanka. Ya yeter ya, her oyunda beni tanıyorsunuz. Okey, eyvallah, giriyoruz. U C dağıtıyorum. Royal Pass'lık U C'ler veriyorum. Arkadaş ekliyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama artık bıktım. Gerçek bak, bu video, gerçi şu an bu videoyu atacağım. Kaç tane bunun gibi maçım gidiyor artık ya. Yani gerçekten bu mu? Ha, oyunculuk bu mu? Ha?
Kardeşim gel gel. Ne yapın biliyor musunuz çocuklar? En sona kalmaya çalışın, tamam mı? En sona kalmaya çalışın. En sonda tava fight falan yaparız. Beraber takılmamız ban sebebi. Tamam mı? Kardeşlerim çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
Abi sen tanırsın, biz de çıkacağız zaten.
Tanırım tanırım ben sizi. Hadi. Allah'a emanetsiniz. Bak gönül ister ki böyle kardeşlerimizle birlikte oynayabilelim ama maalesef bu bir suç olduğu için sıkıntı. Niye böyle bir şey yaptı? Boyka beni duyuyor musun? Ya şimdi siz benden yaşça ufaksınız. Kötü bir şey demeyeceğim ama şu anda ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yaşça ufak kardeşlerimiz benden kötü bir şey demek bana yakışmaz ama ne bileyim güvenmekle hata mı yaptım anlamadım ki. Neyse sağlık canınız sağ olsun eyvallah. Çocuklar üzdünüz beni be valla. Bak cidden ayıp yaptınız be çocuklar olsun. Neyse yine de canınız sağ olsun. Devam.
Bomba attı ya. Of. Ha sis mi?
Sen oynadın mı gerçekten?
Sisleri o yüzden attım ya.
Ha, söyleseydin keşke ya.
Sisi sen atmadın mı diğer sisi?
Hayır.
Oha o sisti biliyor musun? Adamlar bomba falan attı sandım da. Ah be.
Kanka. Bak o çocuklara niye yönelmedim biliyor musun? Dedim ki bunlar zıplıyor. Ee, bıraktım orada. Hani vurduktan sonra bayıldı ya zıplarken. Dedim ki bırakayım onları şey yapayım. Diğer ekibe, yabancı ekibe gideyim. Ne de olsa onlar bir şey yapmaz. Aynı düşünceye Emre de kapıldı. Emre'yi arkadan vurdu.
Zıplıyor mu lan bunlar harbi? Dur bakayım, hepsi üstüme zıplarsa şey... Harbiden mi? Harbiden zıplıyormuş ya. Helal. Helal kardeşim. Büyük başarı. Ya iki tane zıplayan görünce dedim ki tamam. Bir tanesi zıplayıp fake atıyordur. Belki diğerleri sıksın diye. İki tane görünce orada zıplayan dedim herhalde şey edecek. Yayını izliyorsan kardeşim helal. Bundan sonra benim yayımda zıplayanı vurduğum zaman laf eden olsun direkt banlanır olur.
Hayır, ben dalga geçtiğini düşünmüyorum. Kankam bak YouTube'dan linç yiyeceğim yine. Vurmuyorum böyle. Niye vurdun vurmadın muhabbeti dönüyor. Dur. Vallahi arkadaşlar yine yiyoruz bir bok ama idare edin. Ulan karaktersiz. Karaktersiz. Ha, bot. Noob. Ulan var ya hep böyleler bak. Söyle böyle var ya arkadaşlar bir sürü videom hiç oldu ya. Bütün videolarımı hiç ediyorlar. Alana bak ne kadar uzak. Hep böyle yapıyorlar. Arkadaşmış gibi yapıp vuramayacaklar, tamam mı? Arkadaşmış gibi yapıp beni vuruyorlar.
Bakın yüzünüzü görelim ya. Sürekli bir yer sevdası. Oo. Tamamdır. Bunlar bizimkilermiş ya. Selamünaleyküm.
Hayır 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 hayır.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizi sıkmıyor diye ben de onlara ateş etmek istemedim ama aralarından bir tanesi çıktı vurdu bizi.